Ey genç! Bizim vatanımız ana kucağıydı. Çamurdan atlılar yapar, tahtadan arabalara yüklerdik güneşi. Babalarımızın ceketine sarılıp yüzünü kalbimize çekecek kadar özledik. Onlar bizden önce giden atlılardı. Analarımız bizi uğurlarken, toprağın karasıyla gel oğul, yeter ki kara haberin gelmesin diye ağlayan kadınlardı. Biz toprağına sadık fidanlar gibi geçiyorduk göğün kursağından. Ve biz gidenin dönmediği Yemen, dönenin bulamadığı Yusuflardık. Ey genç! Biz Sevr mağarasında peygamberi saklayan güvercinler gibi uçtuk yuvalarımızdan. Biz şehadetin ilk göz ağrısı, ümmetin son kalesi biz. Azığımız hazırlanmış. Annem zırh örmüş bedenimize. Adı İnşirah, adı Kahhar, adı Ya Allah. Kulağımıza okunan ezanla yıkamışız geldiğimiz dünyanın kirini. Selamımızın okunuşuna şahit oldukça babalarımızın yatacağı musallayı ısıtıyoruz ayetlerin sağanağında. Biz selası önceden verilen çocuklardık. Ey genç! İşte biz buyuz. İşte düşen kasket. İşte topraktan künye. Bizim başımızı dik tutacak rüzgar sensin. Yalanla esme.
Biz düşmanın hain bileğini vatan aşkıyla büküp savaştık da sen o zehirle savaşamayacak mısın? Biz bu kaleyi her gün delik deşik ettiğin kollarına mı emanet edeceğiz? Sen gençliğine kıyarken biz nasıl dirileceğiz? Bize senin dirilişin lazım. Virane yerlerden toplayacağımız cansız bedeninle bizi yalnız bırakma. Annenin kucağına bir evlat ölüsü bırakma. Ey genç, bitiyorsun ama başlayacaksın.
Gençler, bedenleriniz size geleceğin emanetidir. Sizleri bu emanete sahip çıkmaya davet ediyorum.